Ümit Milliler evinde Danimarka'ya mağlup oldu. Ay Yıldızlılar bu sonuçla üçüncü mağlubiyetini aldı. Ümit Milli Futbol Takımı iki bin yirmi üç UEFA yirmi bir yaş altı Avrupa Şampiyonası elemeleri I grubundaki beşinci maçında Danimarka ile karşılaştı. Ay Yıldızlar evinde kazanmak için sahaya çıksa da doksan dakika sonunda sahadan mağlup ayrıldı. Maçın başlama düdüğüyle birlikte hızlı oynayan Danimarka golü dördüncü dakikada buldu. Konuk ekibin geliştirdiği atağı sonuçlandıran ve takımını öne geçiren isim Lindström oldu. Türkiye gol sonrası beraberlik için yüklenirken ilk yarının skorunu belirleyen gol Danimarka'dan geldi. yirmi birinci dakikada gelişen atağı Danimarka adına Daramy sonuçlandırdı. İkinci yarıda farkı azaltmak için bastıran milliler elli birinci dakikada aradığı golü buldu. Ay Yıldızların geliştirdiği atakta Gökdeniz Bayraktar meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Kalan dakikalarda Ümit Milli Takım gol için yüklense de atakları sonuçlandıramadı. doksan dakika sonunda Danimarka sahadan üç puanla ayrılırken milliler üçüncü mağlubiyetini aldı.